Herkese merhaba. Finansoloji kanalına hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce sizlerden bir şey rica ediyorum. Lütfen bu videoyu izliyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bu kanalın gelirleriyle öğrencilere burs veriyoruz. Ve daha fazla motive olabilmem için gerçekten izleniyor olması benim için çok önemli. Şimdi başlayalım. Kripto para serisinde kripto paraların risklerine değineceğiz. Acaba bu kripto paraların dolandırıcılık ve saadet zinciriyle bir alakası var mı? Buna bakacağız. Şimdi kripto paralar özünde merkezi bir otoriteye bağlı değil arkadaşlar. Yani devlet bu kripto paraları dünya üzerinde pek çok devlet şu anda tanımış değil. Hatta yasaklayan büyük gelişmiş ülkeler var. Türkiye'de de herhangi bir düzenleme şu anda yok. Ancak bu kadar büyüyen bir piyasa için mutlaka bir düzenleme gelecektir. Eğer vergi almak istiyorlarsa bu parayı tanımak zorundalar. İşin özü bu. Peki bu merkezi otoritenin karşısında demokratik bir para olarak üretilen bu kripto paralarda farklı riskler de var. Mesela bunlardan bir tanesi aklına gelen herkesin, yani bilgisayar başına oturan herkesin bir altcoin üretebilmesi ve bunların bazılarının dolandırıcılıkla sonuçlanabilmesi. Şimdi para birimleri bazında da olabiliyor. E, al-sat, borsa alım satıma aracılık eden bazı platformlarda da maalesef böyle şeyler olabiliyor. Yani bin kişi bir araya geliyorlar, Telegram grubu kuruyorlar ve kulaktan kulağa yayılarak insanların parasını topluyorlar ya da sisteme dahil edilmesini sağlıyorlar. İşte bu saadet zinciri dediğimiz, işte network dediğimiz, aslında network sistemi böyle bir şey değil ama adı kötüye kullanılıyor ve insanların birbirine üye yaparak oluşturduğu bir sistem. Maalesef nerede bir getiri varsa o piyasaya dahil olan gruplar mutlaka oraya bir kara leke sürüyorlar. Bu piyasada da böyle şeyler oluyor. İşte bundan kaçınmanız için bilinen e, aracı kurumlarla, daha doğrusu alım satıma aracılık eden platformlarla e, işlem yapmanız sizin için daha sağlıklı olacaktır. E, diğer taraftan da e, tabii alım satım yaparken bilmediğiniz coinlere, yani içeriğini, amacını, niçin üretildiğini bilmediğiniz coinlere, eşten dosttan duyduğunuz şeylere yatırım yapmamanızı, bu bütün yatırımlar için geçerli gerçi, tavsiye ediyorum. Diğer taraftan sıkıntılardan bir tanesi de şu: hocam aldık bu coin'i ama hangisi ise artık Bitcoin mi, Ethereum mu, on bin tane coin var. Ee, işte Bitcoin en çok işlem gören, Ethereum ondan sonra böyle ilk on e, tanesi en çok işlem görenler. Ondan sonra zaten Giderek işlem hacmi düşüyor ve bilinirlik azalıyor. Ama şunu söyleyemeyiz. En yüksek getiri bu ilk ondan elde ediliyor diye bir şey yok. Yani çok bilinmeyen coinlerden de çok iyi kazanç sağlanabiliyor ama çok kötü zarar da elde edebilirsiniz. O yüzden mutlaka bu işin sadece kazanç boyutunu düşünmeyin. Ee, zarar boyutunu da düşünerek bu işe girmeniz lazım. En önemli şeylerden bir tanesi bu e, kripto paraları satın aldıktan sonra saklamak. Nasıl saklayacağız? Şimdi bilgisayarda saklamak bir yere kadar. Çünkü biliyorsunuz sahip olduğumuz bilgisayarlar, e-mail adresleri, sistemler, platformlar çökebiliyor, siber saldırıya uğrayabiliyor. En güzel arkadaşlar soğuk cüzdanlar, yani bildiğimiz bu şeylere benziyor. İşte bilgilerinizi sakladığınız e, database'ler var ya, böyle şeyler. Hmm, nasıl söyleyeyim? E, nasıl ki hani bilgisayardaki dosyalarımızı saklıyoruz. Aynı ona benziyor. Gelecek videolarda onun e, resmini de gösteririm size. E, bunlara saklamanız, soğuk cüzdan deniliyor buna. Belli bir maliyeti var. Çok pahalı değil ama yine de eğer bu paralara yatırım yapıyorsanız uzun vadede e, ömür boyu bu kodların saklanabilmesi için bu da çok önemli. Tabii ki bu e, sakladığınız şeyin de saklanması lazım. Yani sadece orada saklamak yetmiyor. Onu da iyi muhafaza edebilmeniz gerekiyor. Bu da önemli bir sistem. Ee, diğer taraftan bu sistem böyle bir koyup beş alınacak bir sistem değil. Hani böyle hikayelere kanarak yap, kazanan var mı? Var arkadaşlar. Kazanıldığı zamanında hala da kazanabilirsiniz. Ama kesin değil. Yani hani insanlara öyle bir ümit veriyorlar ki sanki e, bu işten para kazanmayanı dövüyorlarmış gibi bir e, algı oluşuyor. O yüzden lütfen e, bunu kulağınıza küpe yapın. Kripto paralara girmek için bilgi gerekiyor ve e, neye işlem yaptığınızı anlamanız lazım. Yani önünüze bir yemek geldiği zaman içinde ne olduğunu anlamadan e, alerjiniz mi var, sevmediğiniz bir şey mi, e, ya da böyle haram olarak nitelendirdiğiniz bir şey mi var içinde, böyle direkt yem- yemek doğru değil, değil mi? Aynı şey bu yatırım için de geçerli. Bütün yatırımlarınız için söylemek lazım aslında. E, mutlaka neye yatırım yaptığınızı bilin. Yani sadece adı değil, içinde neler var, neler olup bitiyor, neye hizmet ediyor, bunlar da çok önemli tabii. E, lütfen takip etmeyi unutmayın. Sonraki e, kripto para serisi videolarına görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.